Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SixTONES'tan Abarero'nun Dance Performance Only versiyonunu izleyeceğiz. Abarero baya bir havalı ve baya bir cool bir şarkıydı. Ve SixTONES'un sürekli yaptığı tarzda değildi. Çok farklı farklı şeyler deniyor SixTONES'un. Hangi böyle macerasına atılsak bize yeni şeyler sunuyorlar. Bakalım burada nasıl şeyler sunacaklar görelim. Daha fazla SixTONES hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's do it. Çok havalı değil mi bu müzik ya? Bu ne oğlum? Girişe bak. Fazla havalı yani. Uf, şuna bak. Ay. Oo. Okey. Bayağı dağınık ama hoşuma gitti bu arada koreografi. Uuu, bakışlara bak. Bra.
Yeah, まだまだかませ俺らのやり方で。バトルバイブスもちろん噛み合わねえ。
Yeah. Yeah. Uf, elleri kes. Kings ya.
誰もコピれない100%リアルなゲー。
Peki, oha.
リアルなゲー。
Ah, vokale bak ya. Can you body? Ooh. Çok iyiler ya.
Are you a monster?
I want a monster. Ooh. Havalılar ya. Sugoi desu ne? Müzikler de böyle hızlı hızlı şey oluyor ya, yankılanıyor ya.
Are you a monster?
Abarero ne demek acaba ya? Mükemmel giriş değil mi ya? Arkadan da uzantılı bir ses geldi ya, muazzam bir. Monster. Fena. Arkadaki arabalar da fena bu arada. Yeni gördüm arabaları. Bu müzik o kadar mükemmel ki. Soldan kapanıyor, sağdan devam ediyor falan. Mükemmel olmuş ya. Ne oluyor lan bir anda? Oha. Go go go. Ne oldu lan?
Oh. İyi değil mi lan? Uf, ne kadar havalı girdi. Tüylerim diken diken oldu bu arada. Bayıldım sahneye. Fena değil miydi? Come on. Oy. Ne oluyor lan? Kine. Ne oluyor? Wow. What you want? Ah, size bak. Aslında yükseğe çıkıyor reis. Acımıyor yani. Veriyor, anladın mı? Mikrofona desibeli veriyor yani. What you want? Ah, çok güçlü. Wow. Karşılıklı bu dans ne? Woo, çok iyi lan. Uf, çıldırıyorlar. Geliyor. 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 Monster. Ah, o kadar kakkoyu ki. Çok kakkoyu yani. Ah fena. Sesler o kadar güzel geliyor ki. Abarero ne demek merak ettim, bakacağım ya. Videonun sonunu bekleyemedim, yemin ediyorum ha. Gonca hadi demekmiş. Hadi. Hadi. İlginç. Monsters. Ah, şurası da çok güzel. Master. Oo, ne oldu lan bir anda? Güzel ha. Come on, come on. O kadar güzel yürüyor ki. Abi ya. Bu ses ne oğlum böyle? Bu kadar inceye nasıl inebilir ki bir insan? Çok yanlış, saçma değil mi? <laughs> Çok. Çocuk çok ya bakın. Şaa! Şaa! Tamam.
Aya. Oo, ne oldu lan bir anda? Oo! Oo, oo, oo. Woo, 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 woo. <laughs> Öyle bir anda bir bacaklarıyla hareket yapıp ondan sonra hafiften sola dönüp hızlı bir şekilde hareket etmesi muazzamdı bu. Uf, ne oluyor lan? Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Monsters. I'm the monsters. Hareketlere bak. Uf, tam monster havası var ya reis, korktum yemin ediyorum. Uy, çok iyi lan. Oha. Uy, herkes farklı bir hareket yapıyor ya. Bayağı iyi durmuş bence ya. Uf. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla SixTONES hakkında video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.